Her çocuk çok özel ve güzeldir. Ancak medya tarafından her yıl birçok çocuk güzellikleriyle ya da sempatikleriyle daha çok dikkat çekiyor. Birçok insan dünyanın en güzel çocukları olarak gösterilen bu çocukları merak ediyor. Bu videoda iki bin on sekiz yılının en güzel çocuklarını bir liste halinde hazırladık. Siz de kendi duygu ve düşüncelerinizi bize yazarak bizimle paylaşabilirsiniz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. on numara Anastasia Kanyazeva. Rusya'da yaşayan Anastasia, sevimliliği ve güzelliğiyle tüm dünyanın dikkatini çekmiş durumda. Anastasia henüz yedi yaşında olmasına rağmen Instagram'da bir milyon iki yüz elli beş bin takipçisi var ve dünyanın en güzel kızlarından biri olarak gösteriliyor. Masmavi gözleri ve dümdüz saçlarıyla oyuncak bebeklere benzetilen Anastasia şimdilerde modellik yapıyor. Annesi tarafından yönetilen Instagram hesabında Anastasia'nın dört yaşından bu yana fotoğrafları büyük beğeniyle paylaşılıyor. dokuz numara Anna Pavaga. Rusya'da küçük meleklerden bir tanesi. Pek çok kız çocuğu gibi ailesiyle yaşıyor fakat daha çok dikkat çeken bir güzelliği var. Hayalinde balerin olmak var fakat şimdiden dergilerin de aranan yüzlerinden biri oldu. İleride modellik işine daha çok girebilir. üç yaşından beri çocuk giyim, oyuncak ve spor ürünlerini tanıtmaya davet ediliyor. Anna ayrıca Marcel grubunun Nastroin Olsen videosunda sahne aldı ve Water Universe filminde de küçük bir rol oynayarak oyunculukta da tecrübesini yaşamış oldu. sekiz numara Lauren Lunde. Doğanın karışık evliliklerinin ortaya çıkan sıra dışı güzellikte olan çocuklar vardır. Lauren'in annesi Güney Koreli, babası ise Kanadalı. İyi uzak diyardan fazla uzaklaşmayan Lauren, dünyanın en eşsiz çocuklarından biri olarak gösteriliyor. Pek çok kişiye göre geleceği çok parlak. Daha şimdiden Aura Kids, Minizaru ve Minimi gibi çocuk giyim markalarıyla çalışmakta. Boş zamanlarında ise uzak dövüş eğitimleri almayı sevdiğini hatırlatalım. yedi numara Hayley Vasquez. Belki kıyafetlerini kendi seçmiyor fakat yine de giydiğini nasıl taşıyacağını çok iyi biliyor. Henüz dokuz yaşında olmasına rağmen moda dünyasında emin adımlarla ilerleyen Hailey şimdiden birçok reklam filminde rol aldı. Podyumda ünlü tasarımcılar için yürüdü ve markalarla işbirliği yaptı. Bebeklikten beri sürekli ön planda olan bir isimdi. Hayali ünlü bir tasarımcı olmak. Bu yüzden daha genç yaşta olmasına rağmen en genç öğrenci olarak özel bir tasarım okuluna kendisini yazdırdı. altı numara William Franklin Miller.
Bu mavi gözlü Avustralyalı olmak, Instagram üzerinde sizin en yakışıklı çocuk unvanıyla anılmanıza neden olabilir. Tabii ilk başta hemen keşfedilmedi. İlk başta bir Twitter kullanıcısının dikkatini çekti ve o andan itibaren olanlar oldu. Hızlıca Instagram'daki takipçi sayıları artmaya başladı. Ergen diyebileceğimiz bir yaşta olmasına rağmen o İngiltere'nin en önemli çocuk aktörlerinden biri olarak gösteriliyor. Bir tweet ile hayatı değişen William artık şöhretin getirdiği lüks bir yaşam tarzıyla yaşıyor. beş numara Talia Bird. Aslında Talia'nın Amerikalı olmasına rağmen kesinlikle görünüşünde bir Fransız var. Genç yaşına rağmen Talia, moda dünyasının devleri Ralph Lauren ve Oscar de la Renta ile çalışıyor. Geleceği yine çok parlak, daha çocuk yaşta olmasına rağmen. Her anlamda dünyanın en güzel çocukları listesinde olmayı hak ettiğini gösteren bir güzelliği var. dört numara Anastasia Averbuch. Anastasia, İsrail'in en güzel kızı olarak adlandırılıyor. Hem ülkedeki hem de diğer ülkelerdeki sayısız hayranları bu ünvana koşulsuz olarak hemfikirler. Ünlü sporcu Alexander Averbuch'un kızı filmlerde rol alıyor ve İsrail'in popüler çocuk giyim markalarıyla işbirliği yapıyor. Sporcu olan annesinden daha ünlü olacağını kimse belki de hiç beklemiyordu. üç numara Megan ve Morgan. yedi yaşındaki Philadelphia'lı ikizler Megan ve Morgan tatlılıklarıyla herkesin gönlünü çalmış durumda. Bakmaya kıyamayacağınız güzellikte olan ikiz kardeşler Megan ve Morgan moda dünyasına hızlı bir giriş yaptı. Annelerinin Megan Morgan True Blue adlı Instagram hesaplarından paylaştığı fotoğraflardan da anlaşıldığı üzere moda dünyasını da sallayacak gibi duruyorlar. Model olmayı isteyen sevimli ikizlerin verdiği pozlara bakarken kesinlikle haklı olduklarını düşüneceksiniz. iki numara Leah Rose ve Eva Marie. Amerika'da yaşayan sekiz yaşındaki ikizler Leah Rose ve Eva Marie kısa süre önce bir Instagram hesabı açarak kendi hayatlarından fotoğraflar paylaşmaya başladı. Yalnızca beş ay önce açılan hesap annelerinin de yardımıyla oldukça büyük kitlelere ulaşmaya başladı. Hayranlarının dünyadaki en güzel kız çocukları olarak adlandırdığı Leah Rose ve Eva Marie şu an onlarca iş teklifi alıyor. bir numara Alonso Mateo. Alonso Mateo yaşına göre oldukça karizmatik bir ufaklık. Daha beş yaşındayken dünyanın en yakışıklı çocuğu olarak karşımıza çıktı. Giydiği kıyafetleri de o kadar iyi taşımaya alışmış, insan kesinlikle yadırgamıyor. Bir moda ikonu haline gelen Alonso Mateo'nun bu ünvanı ise annesi tarafından sağlanıyor desek doğru olur. Freelance stilist olarak Harper's Bazaar Meksika ve Latin Amerika'da çalışan anne Luisa Fernanda Espinosa her sabah okula giderken oğlunu büyük bir özenle hazırladığını söylüyor.